Sol. Dümdüz aralık.
Nerede aralık?
Hayır önde ya kör.
Hı?
Lan görsene. Ha. Nasıl yaptın nasıl onu?
Ya oğlum başarı dışında bir şeyler sorgulama.
Sol aralık.
Nerede aranır? Chris çıkmayacak değil mi?
Ana hasene. Yapacağınız iş.
Bak sağ duvardan giderek sola çapraz zıpla. Duvardan sola çapraz. Duvardan dedim iyi ki.
Senin enerjin. Ben yine sabahla yaşıyorum.
<laughs> Sol. Bir daha sol. Vanayı aç. Aç vanayı. Arkanı dön.
Baby, you got something in your nose.
Koş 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 koş.
Öpüştük. Öpüştük. Bırak beni bırak. Başaracağım.
Sniffing that K,
Oğlum ben sabahla yaşıyorum bu hayatı.
Sağ.
Kanka biliyorum.
Sol. Sol zıpla.
Sal bak burada bana sal bari.
İyi hadi. Saldım.
Bak ellemiyorsun ama tamam mı?
Tamam hadi.
Kendi aklınla çözeceğim.
Tamam.
Mesela bak. Buradan zıplanılmıyor. Bak <laughs> lütfen söyleme. Şu an sinir oluyorum bana biliyor musun? Ya aklım.
<laughs>
Saçlarını kestim. Yine analiz.
Analiz.
Buradan jumpscare yiyeceğim.
Analiz.
Burada analiz yok. Burada Chris çıkacak karşımıza. Ben çok iyi biliyorum.
Ana hasene.
Doğru mu gidiyorum?
Hayır.
Nasıl doğru gitmiyorum ya?
Yanlış oldunuz.
Nasıl ya?
Evet. Anahtar. Sağ. Sağ.
Sapık.
Kapı.
Allah Allah.
Sol duvar çapraz dodge. Sol. Sağ. Merdiven. Sol sağ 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 merdiven.
Ben nasıl dodge'ladım onu? Ya ben buradan düşseydim?
O zaman baştan çıkardı ilk önce. Sağ zıpla.
Duvar beni kutsadı bak.
Sol zıpla.
Susar mısın?
Yani söylemiyorum bir şey.
Evet, sana salıyorum oyunu.
Sen babayı izle. Tamam mı?
He.
Buradan düşeceğim çok eminim. Aa düşmüş. Buradan karşıya geçeceğiz ama nasıl geçeceğiz?
Space.
Ben sana söylemedim. <laughs>
Yani söylemeyeceğim ama sen dikkat. Hadi oyun sende.
Ve buradan buraya zıplıyor mu karakter? Bilmem diyor ne?
Bilmiyorum artık yani.
O zıplıyor mu? Çaktırma. Zıpladı.
Allah Allah.
Kapalıymış ya burası amına. Kapalıymış ya burası. Ya of. Ananı sikerim.
Körsün sen.
Ya buradan kanka benim bir engelliliğim var herhalde.
Sol sol.
Bunu gerçekten söylüyorum. Lan.
Ana.
Lan o zincir.
Önden zıpla, önden zıpla.
Zincir sesleri ne?
Sence?
Geldi mi?
Yapacağınız işi sikeyim.
Nerede?
Sen bu duvar ucunda duruyorsun.
Lan!
Sağ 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 sağ.
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Şuna
Amına kodumun bedevisi!
Buradan.
Ha.
İn amına kodumun!
Oğlum ben de <laughs> Chris çıkacak, dodge'layacağız değil mi?
Lan! Aha.
Vallahi mı?
Evet, sol.
Ha burada. Tam burada.
Aynen. Adama doğru koş. Vursun sana. Evet, sol.
Şimdi canım.
Adama doğru koş. Adam sana vursun. Sağa koş. Vuracak. Sağa koş. Oo. İyi geç. Yanlış yaptım bu arada. Tutacak seni.
Bırak beni. Sol.
Adam sana vuracak. Sağa koşup eğilip geçeceksin. Adam sana vuramaz bile.
Hop bak şimdi izle.
Bok yok.
Adam olacağım.
Sağ space.
Aha. <laughs>
<laughs> Kapı kapı. Kapı arkada kapı.
Nerede? Baba yapıyoruz o sporu ya.
Sol.
Sen bana söylemedin.
Space şey kapı. Bataryayı al.
Arkamda mı?
Alsana lan. Arkada koş.
Sakat çocuk.
Sol git, çapraz dodge atacaksın.
Sol gidip çapraz dodge atacağım.
Bekle, adam gelecek şimdi.
Baba no 1.
Sol fuse şey masa işte. Koş koş koş.
Baba no 1 yine karşıma çıkacak.
Koş, hayır. Kafam karıştı lan. Sol. Biri gelecek karşından. Sol. Şimdi karşına çıkması lazım. Sol. Sağ.
Çıktı.
Ve space. Sol. Sağ.
Oh.
İçeri gidip karşındaki şeyi alacak. Ha, parlıyor zaten. Parlıyor parlıyor. Koş. Geliyorlar.
Geri mi?
Dodge at.
Önüne önüne zıplanır mı ama?
Çok güzel dodge at. Sol.
Bak ben biliyorum bu oyunu biraz.
Hızlı ol. Sağ. Space. Şey, bir tak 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 tak. Düğmeye bas, düğmeye bas, düğmeye bas, düğmeye bas. Lan koş koş koş. Sol. Sağ sağ sağ. İleri ileri. Sağ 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 sağ. Koş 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 koş. Space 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 space. Ne yapıyorsun? R'de bir pil yerine.
Allah'ım. Geberdim. O kaçtım.
Hızlı ol, adamlar geliyor.
Hop bakkal, hop bakkal.
Sağ sağ sağ. Evet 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 orası. Ben biraz karıştırdım.
Ya göt. <laughs>
Sol <laughs> sağ. Düğmeye bas. Alo.
Nerede düğme? Ya.
Işığı kapatsan göreceksin.
Ee?
Anahtarı al lan kör.
Nerede oğlum? Ya ne yapacağız?
Işığı aç, dümdüz git. Sol.
Yine dodge'layacağım.
Dümdüz. Sol. Dümdüz. Sol. Sağ, sağ space. Evet. Oyunu yine crash yedi.
Kanka WASD shift basıyorum.
Tuşlara öyle bir basıyorsun ki artık bilgisayar kaldırmıyor.
<laughs> Çok güçlü.
Allah Allah.
Oğlum ben bugün kaç tane bug yaptım?
3, 4 hatta 4.
Tabii oğlum. Bana bir şeyler buluyorum ama.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Evet.
Geliyor mu?
Hayır.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Hoş ya.
<laughs> Şu ışığı kapatır mısın artık? Işığı kapat. Sana dediğimi karşı bak, sana söylediğime karşı zıpla.
Puh, keltoş kafanı
Zıpla. Oğlum. Şimdi sana söylediğimde full space bas, tamam mı? Space. Tamam, sağ. Bak alt tarafta şu çöktü görüyor musun? Al, al. Gördün mü? Taktik bu. Sol, sol.
Ya sen Deliler Hastanesi'nde ne işin var?
Sol. Sağ.
Kapıyı aç kapıyı.
Kapandı suratıma.
Sağ sağ sağ.
Ben suratıma kapanan kapıyı açmam kardeş.
Allah Allah.
Bir saatten beri yayın yapıyorum.
Sağ. Space ışığı kapat.
Seni bakkala gönderdim. Bu zenciler iniyor demeler.
Yukarı.
İniyor deme.
<laughs> İnmiyor inmiyor. Yukarı.
İniyor mu?
İnmiyor oğlum.
Bak yalan söyleme çocuk.
Yukarı. Ay yukarı. Sağ. Space.
<laughs> Ya yine de.
<laughs>
<laughs>
Git.
Tırmanacağız evet. Buradan. Allah kerim bismillah.
Çocuk senin şeytanla sözleşme mi var? <laughs>
Rahatta kaldım ben de kal. Ya sen neden ışık? Mal kameranın... Ya kamerayı bulmaya gideceğiz. Olmaz böyle şey. Yok yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldi.
Evet.
Kameramı bulacağım.
Sol. Kapı.
Sen rahatta kal, dinle beni.
İyi ya dinliyorum hadi.
Hop dinleme beni.
E. E.
Almıyor.
Niye almıyor acaba?
Neden almıyor?
Geri. Soldan şey sağdan git oraya sağdan. Oğlum o kadar çok sağ değil lan. Kameraya bakarak sağdan gideceksin işte oraya.
Böyle mi?
Tamam ilerle ilerle ilerle. Oo.
Johnny Sins yürüyüşü yapıyorum. Ya. İlk defa bu kadar çok daraldım bir yerde. Ya. <laughs> Kamera.
Arkana bak.
Oldu iş.
Bağırmasana oğlum.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara.
Lan yukarı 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 yukarı. Bir daha yukarı.
Güzel yukarı.
Buradan mı?
Hayır, arka taraf.
Buradan mı?
Evet.
Oğlum ben sana ne dedim sen? Ben niye 2 saniyelik, ben balık hafızalı mıyım ama?
<laughs> Sağ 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 sağ. O bak oraya yukarı çıkacaksın. Onu da yapamazsan yani.
Ya ben space'e bas.
Lan sağ kapı kapı. Of.
Ben space'e basmak yeni.
Yönetim bloğuna Peder Martin bulacaksın işte.
Neyi bulacağım?
Peder Martin.
Evet, yarışmacımız Yaşar
Sol.
Peder Martin.
Dümdüz koş.
yürüyor.
Bak dümdüz koş.
Yaşar hazırlanıyor.
Zıpla.
Mükemmel bir atlayış.
İyi ki zıpla dedim yani.
Niye zıplayacaktık?
Ölmemek için. Güzel. Sağ.
Niye?
Eğil geç.
Hasta olmadığını nereden biliyorsun?
Allah bilir.
Senin klavye bir gün bozulursa benden bozulacak. <laughs>
<laughs> Lan yenisini alacağım. Rahat. Bunu da Murat'a 850 satacağım.
Neye satacağım?
Murat'a 850 satacağım.
Aynı para, aldığım paraya mı satıyor?
Ha sol. Hem de ikinci. Panelden yukarı çık. Çabuk ol lan, Chris geliyor.
أنا حسنة.
Sağ.
Aman efendim.
Sağ.
O sakat çocuk.
Bak. Chris'in oğlu.
Ne?
أنا.
Şaka yapıyorum şaka.
Oğlum Chris. Ben Chris kadın olsaydım ben Chris'le yapmazdım bu arada. O Peder Martin.
Chris'in oğlu yok ki oğlum.
Bu kim?
Yönetim bloğuna bir asker işte. Vur aşağı gitsin.
Oğlum burada nasıl ölmeyi becerdin ama?
Hayır, öldürüp oraya koymuşlar. <clears throat> Sol. Dümdüz. Dümdüz. Sağ.
Ya sussana, ben çocukla eğleniyorum.
İyi hadi söyle bakayım hadi. Hadi konuşmayacağım hadi.
Mutlu etmek sevaptır.
Bakayım nasıl bulacaksın yolu.
Analiz.
Analiz. E.
Ha. Na. Analiz.
<laughs> Analiz.
İşte koştum. Açılmıyor, tamam açılıyor zannettim.
E.
Oğlum buranın üstünden atlanmıyor.
<laughs> E.
Bu dolaba da çıkılmıyor. Ben yanlış yerdeyim.
Allah ne diyorsun ya? Oğlum sen körsün.
Allah.
Vallahi körsün.
Abi ben niye aynı?
<laughs> Lan kör ben de gözümün önünde. <laughs>
Sus.
Monitör zaten 1440'a 900 çarpı bir şey. Onu da göremiyorsan yani yuh.
Ben gerçekten körüm bu arada.
Sağ.
Arada kalsın.
Sol.
Sen niye bana şimdi sağ dedin?
Devam et, devam et.
Burada.
Oo.
Sen niye şimdi bana sol dedin?
Şimdi geri döneceksin. Eğil.
Her oyunun bir parçası mı bu?
Sol. Evet.
Zorunda mıyım yapmak için?
Evet. Kapının oraya pus. Hop hop hop. Önüne kapı. Adam geliyor adam. Pus pus pus. Koş.
Baba ne haber?
Lan ne yapıyorsun?
Chris geliyor değil mi?
Ana.
Sağ.
Ha?
Şey kapı kapı kapı.
Chris geliyor değil mi?
Daha değil. Ama gelecek. Devam et.
Kim geliyor?
Yukarı çık oğlum hadi.
Aa yine bug'lı yer mi burası? Kırık yer mi? Yok değilmiş.
Sol kapı. Sol sol. Dön dön.
Neresi neresi?
Sol kapı diyorum.
Murat senin yapacağın iş. Murat seni niye arıyor?
Ne bileyim oğlum ben hadi.
Ay sebebi ne?
Kapı. Çocuk biraz FPS düştü ya. Sol. Kapı. Yenile.
Kapat.
Sana benden biliyor.
Yusuf kapattı dersin. Bak, bak PC donur donur.
Oo.
Görüldü at şuna.
Atamam.
Sen hak ediyorsun ha. Ara lan bir daha. <laughs> Yine kapatacağım. Nereden ilerleyeceğiz?
Telefon sesi alıyor. Bilgisayarın bildirimleri kapatmaya ne dersin?
Yine arasını yine kapatacağım.
Zaman kaybediyoruz.
Ya am.
Sen nereye gidiyorsun oğlum?
Duman çıkıyor.
Sol. Kapı. Cam. Sol.
Niye yağmur yağıyor?
Hani akşam ya kardeş. Hava durumu var ya.
Bu yakılacak değil mi?
Ya ver şunu kapatayım vallahi ya.
Yakacak değil mi kendini bu adam?
Bitti. Oyna.
Tanrı beni istiyor diyecek değil mi?
Aha.
Bunu beklemek zorunda mıyız?
Evet. Kapıya git kapıya. Arkada kapıya git.
Açın lan kapıyı ananızı. Koştunuz.
Duvar. Oo, geri dön geri dön. İlerle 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 ilerle. Lan sağ sağ.
Holy
<laughs> Koş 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 koş.
Ben yine bakkala gönderdim. Oh.
Koş koş sol. Evet seni yine bakkala gönderdim.
Hep biz mi bakkala göndereceğiz yani? Alıştım artık.
Sağ. Şeyin üstüne çık. Lan sol sol sol. Arkada panel var. Panel havalandırma çıkacaksın.
Nerede? Dur bir kez daha dolaştıralım.
Duvarda havalandırma.
Okay. Arkamda.
Sen harbi körsün. <laughs> Atla aşağı. Arkandaki aşağı atla. Arkandaki aşağı.
Merdivenden inseydim çıkar mıydım?
Hayır.
Niye?
Kapalı çünkü. Kapı.
Çıkma! Bırakma beni! Mars'a mı geldim ama burası? Oh!
<laughs>
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Şengüller Otomotiv. Kaskoda bir numara. Gelin kaskonuzu yenileyelim. Üstelik bir yılda ücretsiz.
Abiler, arkadaş iptal. Conta yaktı.
Çarpılırım Allah korusun.
Sol.
Kim boru bak bu.
Çocuk geri dön. Gidemedi be.
Aydınlık gelsin. Tamam geldi. Hazır mısın Yiğitcan?
Hayır.
Bir daha sol. Kardeşim senin amacın ne? Ha geri dön geri dön geri dön. Vallahi bizi geldi. Sağ.
Tamam bundan sonrası bende.
Sağ. Space.
Abi şaka. Şaka şaka bende.
Arkadaşını özledin mi?
Ne?
Ana hasene.
Arkadaşım.
O arkadaşından bırak peşimi artık. Ha bizi bisiklet zor koruyacak. Öl artık öl. Asansörü bunu nasıl taşıdı?
Asansörle geldik mi şöyle?
Merdiven mi var? TP mi attı ama?
Belki atladı aşağı.
Oha!
<laughs>
Git kanka.
Ya yaptıysa.
Yapıyor mu?
Ya yaptıysa işte ben de bilmiyorum.
Yapmış işte. <laughs>
Hop hop geri dön geri dön. Hayır. Evet evet evet.
O sakat mısın çocuk sen?
Şimdi hatırladım.
Ha burada yaşlı dedeyle konuşacak. Gitmek istiyorum ben.
Sol. Bak ne kadar çok biliyorum oyunu. Ne yapıyorsun?
Belki. Nem nem nem.
Soğan, sarımsak, ciğer, bağırsak.
<laughs> Boştan al bes.
Sol. Adam geldi. Hızlı ol, hızlı. Kapı. Aa öndeki kapı, öndeki.
Hop. Baba bakkal. Baba no bir o. Sen bizim olacaksan niye bizi öldürüyorsun lan?
Aradan geçsene oğlum.
Ben seçilmiş kişiyim o zaman.
Sayılır.
Ne yapacağım? Bırak peşini. Oğlum Chris'ten daha korkutucu gibi geldi. Ha, pardon. Sen şimdi yumrukla lan bunu. Bu burada zehirleniyor değil mi bu yaratık?
İyi yani. Arkada.
Ha burası o teknoloji şey değil mi?
Sağ kapı. Aha. Aşağı atla. Neyse boş ver. Sol. Şey sağ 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 sağ. Koş. Kapıya koş.
Niye koşmak zorunda mıyım?
Evet.
Niye siyahi yaratık mı geliyor?
<clears throat> Kapı.
Şuraya çıkacağız. Dur şuraya. Bir şey söyleyeceğim. Bu niye direkt benim içine koymuş? Buradan aşağı atlarsam bir şey olmaz.
Olur bana.
Deneyelim mi?
Şimdi sana söylediğimde sola dönüp aşağı atlayacaksın, tamam mı? İlerle ilerle ilerle. Geldiğin yere geri gideceksin. Atla. Şey atla. Tamam olur bu da. Koş.
Arkamda mı şu an?
Evet.
Ben suratına kapıyı kapatsam ne olur?
Açar. Devam et devam. Neyi bekliyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
Ben de bilmiyorum ki.
Yukarı. Boş ver.
Ben üşendim.
Elektrik panelini aç. Arka, lan yanda yanda kör.
Nereden biliyor bizim o?
Atla aşağı.
Bıcı bıcı yaparım teninle mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım teninle. Yanımızdan geçti bu arada. Oraya basacağım şimdi değil mi elime?
Sol zıpla.
Arkamda ha?
Ha önünde.
Yok lan.
Combo yapıyor bize onlar.
Koş.
Nasıl ölmedik lan biz?
Kolumuz kırıldı sadece, bir şey yok.
Kolumuz kırıldı sadece, bir şey yok.
Evet.
Ben orada var ya. Aa diyor. El mi basacağım?
Koş, el bas. Şükürler Rabbi.
Ne oldu?
Bir şey yok, devam et.
Buna ne oluyor?
Bir şey yapmadım oğlum şu an, bir şey yapmadım, öldü.
Ne oluyor buna o adama?
Ölüyor.
Niye öldürüyoruz oğlum?
Su ihtiyacını ve yemek ihtiyacını kestik çünkü. Şu an boğuluyor.
O adam biz niye öyle tutuyoruz ki ama?
Oğlum bu adam Walrider'ı kontrol eden kişi çünkü.
Aa, o yüzden öldürmeye çalışıyoruz o adamı.
Yani. Bak Walrider şu anda içimize girdi. Teknoloji artık bizde.
Artık bize ait.
Aynen. Bedenimiz uyumlu çıktı.
Hani bitirdin bizi.
Yani.
Ya. Lan yürüyemiyoruz bile. Chris mi çıkacak karşımıza?
Evet.
Kanka. Yemin ederim. Vallahi mı?
Chris öldü oğlum.
Oğlum öldüğünü ben de biliyorum da. Çıkacak.
Hayır.
O zaman niye evet diyor? Abisi ben Chris'le bakıştıktan sonra.
Işığı kapat. Işığı aç. Sağa. Ha.
O günden sonra Chris'ten korkmaya başladım. Aslında korkmuyorum. Sadece o bakıştığımız zaman korktum. 1 dakika 36 saniye 40 1 saat 36 dakika 40 saniyede oyunu bitirdim.